Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kıymalı tarhana çorbası yapacağım. Ben tarhana çorbasını çok seviyorum. Evlendikten sonra tarhananın içine düştüm çünkü eşim Uşaklı. Tarhana çorbası bence sabah, akşam, öğle her vakit içilebilen harika bir çorba. Çok da faydalı. O zaman kıymalı tarhana çorbamızın yapımına geçelim. Kıymalı tarhana çorbası için gerekli malzemeler: 4 çorba kaşığı tarhana, 2 çorba kaşığı kıyma, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı acı biber salçası, 1 adet sivri biber, 2 diş sarımsak, 1 litre soğuk su, nane ve tuz. Tencereyi ocağımın üzerine aldık. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle bir çorba kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Tereyağımı eritiyorum. Tereyağım eridi. Şimdi kıymamı koyacağım içine. Kıyma miktarını içinde daha yoğun seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ben çok fazla koymuyorum. Sadece böyle pütür pütür hafif gelsin ağzıma yerken yetiyor. Şimdi kıymayı kavuracağım. Rengi dönene kadar. Kıymaların rengi dönmeye başladı. Ben kıymaları böyle rengi beyaz kalmasını çorbanın içerisinde çok sevmiyorum. Biraz fazlaca kavuruyorum. Şimdi içine biberlerimi ekliyorum. Sivri biberlerimi ekledim. Sarımsaklarımı ekliyorum. Birazcık da bu şekilde kavuruyorum. Sarımsaklarımın kokusu geldi. Şimdi salçalarımı ilave ediyorum. Çok fazla salça koymuyorum çünkü çok salça tarhananın tadını bozuyor. Domates rendesi kullanabilirsiniz. Benim evde güzel domatesim olsaydı kullanacaktım. 2 çorba kaşığı kadar domates rendesi. Çok güzel tat veriyor. Ama bugün olmadığı için güzel domatesim, biber salçası ve domates salçası karışık kullandım. Bir tatlı kaşığı. Birazcık tarhanayı acı seviyorum. O biber salçasının verdiği acılığı da seviyorum. Şimdi birazcık da salçalarımla beraber kavuracağım bir iki dakika.
Kıyma salçayla birlikte güzel bir şekilde kavruldu. Biberlerim de yumuşadı. Şimdi içine tarhanamı, ocağımın altını kısıyorum. Tarhanamı döküyorum. Üzerine hemen soğuk suyumu döküyorum. Soğuk su olması önemli, yoksa tarhananız topak topak olur. Önceden tarhanayı çoğu insan açar, suda bekletir. Ama böyle soğuk su koyunca hiç gerek yok. Tarhana kendi kendine açılacaktır. Böyle sürekli karıştırıyorum. Tarhanam yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Görüyorsunuz içinde biber parçaları, kıyma parçaları. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şimdi içine nane ekliyorum. Nane olmazsa olmaz tarhana çorbası için. Tuzunu ekliyorum. Ve kaynayana kadar karıştırıyorum tekrar. Çorbam kaynamaya başladı. Artık karıştırmama gerek yok. Ama tarhana çorbasını mutlaka karıştırarak, sürekli karıştırarak, başını durarak yapın. Yoksa topak topak olur. Şöyle kaynadığını iyicene görüyorum. Fokur fokur kaynatıyorum. Kaynadı çorbam. Altını kapatıyorum. Şimdi çorba kasesine alacağım. Gerçekten enfes koktu. Kıvamı da güzel oldu. Eğer ki daha sulu bir çorba seviyorsanız sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Bence bu kıvam güzel. Ve kıymalı tarhana çorbam hazır. Bugün sizlere kıymalı tarhana çorbası tarifi verdim. Gerçekten ilaç gibi bir çorba. Mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi çorbam soğumadan afiyetle içeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle için. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.